Bunu akşam elime tutuşturdu bu yiğit. Ee, bunu size anlatmak istiyorum. Bu nedir bu? Aslında içine bir not yazdı bu yiğit. Kim olduğunu söylemeyeceğim. Çünkü istemiyor, kim olduğunun bilinmesini istemiyor. Diyor ki, Selamun Aleyküm Mehmet Okuyan hocam. Bu altını ve parayı sizin aracılığınızla Allah rızası için A K B Vakfı'nın kuruluşuna yardım için vermek istiyorum. Sizden başka kimsenin bilmemesini rica ediyorum. Altına da Kur'an talebeleri yazmış. Şimdi bunu veren çocuk okulda bir derece, bir yarışmada derece elde etmiş. Ona bir ödül vermişler. Bu çocuk şu kadar. Boyu bu kadar. Bu çocuk yedi veya sekiz yaşında. Şu kadar yani. Bunu bir iPad alabilirdi. Telefon alabilirdi. Başka bir şey alabilirdi. Bin lira ona hediye etmişler. O bu parayı buraya verdi. Küçücük bir çocuk. Küçücük yani. Gerçekten çok küçük. Deşifre olmasını istemiyorum ama hani biraz kalp gözünüz açıksa şimdi burada gene. O da burada. Sonra o ki böyle bir davranış ortaya koydu. Belli ki evlerinde muhtemelen bir tane altın vardı. Ve muhtemelen bu da onun annesinin yüzüğüydü. Evlerinde ne var ne yok hepsini bunun içine koydular. Mahkeme-i Kübra'da şahidimiz olsun dediler. Kimse de bilmesin istediler ama hayatta böyle yiğitler var. Ve belki de bu alem bunların hatırına varlığını sürdürüyor. Hepimizin evde çocuklarımız var. Onlara üç beş kuruş verdiğimizde neler yaptığını, yaptıklarını hepimiz biliyoruz. Hepimiz. Bizimkiler ne yapıyor? Bu çocuklar ne yapıyor? Görmek ve akıbetimizle alakalı yeniden bir dur-, durum değerlendirmesi yapmak zorundayız. Bir güzel söz vardır. Bana Müslümanlığı anlatma derler. Bana Müslümanlığını göster kardeşim. Bana Müslümanlık edebiyatı yapma ya. Bana varsa bir duyarlılığın, onun fedakarlığa dönüşmüş örneğini göster. Lafa karnım tok. Neyi varsa hepsini verdi işte bu aile. Bu ailenin bu kadarı var. Kim olduklarını gayet iyi biliyorum. Memleketlerini, yerlerini, yurtlarını terk edip buraya hicret ettiler, Türkiye'ye. Bu ailenin hiçbir şeysi yok aslında.
Bazen ileri geri laf konuşup bu adamlar bizim ülkemize niye geliyorlar diye maksadını aşan, boyundan büyük laflar edenler var. Çok istiyor musun niye geldiğini? Bunun için. Var mı sende bu yiğitlik? Bunların ne binecek bir arabası var, ne de evinde, içinde rahat durabilecekleri, meskun olabilecekleri bir evleri var. Bunların hiçbir şeysi yok. Olanı verdiler, buyur. Budur işte. Müslümanlık dediğin böyle bir şeydir. Yüreğini seferber edebiliyorsan adamsın. Öyle cafcafçı laflar söylemeyle olmuyor bu iş. Bu delikanlıyı ta gözlerinin içinden öpüyorum. Küçücük yavru, sekiz yaşında. Ailesine de sizin adınıza muhabbetlerimi arz ediyorum. Allahu Teala onların samimiyetini amel defterlerinin şenlik sayfeleri arasına ilhak eylesin inşallah. Size de bize de bu istikamette Rabbim ikramı bol bir ömür lütfeylesin diye dua ediyorum.